Sen iyice yaşlandın artık. Adamlarını seçemez oldun. Satılır oldun.
Ne yapıyorsun aslanım?
Namusunu temizliyorum Aslan amca.
Satılmış olduğuna nereden kanaat getirdin?
Senden. Eğer kapıdan içeri girdiğinde ilk cümlen demek sizdiniz olsaydı adamın yaşıyor olacaktı.
Adamı nasıl kaldırdın?
Onu bütün gün takip ettirdim. Biliyordum ki bir KGT elemanı profesyonel olmayan birileri tarafından takip ediliyorsa bunu hemen anlar. Nitekim anladı. Benim beklediğim de adamının adamlarımı fark etmesiydi. Ancak
Allah kahretsin.
Sadede gel.
siz elemanlarınıza ne öğretiyorsunuz? Takip edildiğini anlayınca normalde ne yaparlar?
Şimdi de ders bölümüne mi geldik?
Derslerin üstünden tekrar tekrar geçmekte fayda var. Eleman ne olursa olsun bir şekilde takip edildiğini merkeze, yani size bildirmesi gerekiyordu. Keza KGT elemanı birileri tarafından kaçırılıyorsa sizin bunu hemen bilmeniz ve gerekeni yapmanız icap ediyordu.
Eğer adamının takip edildiğini, hatta kaçırıldığını bilseydin, eve girer girmez ilk cümlen demek siz kaçırdınız olurdu. Oysa sen ne takipten ne de kaçırılmadan haberdarsın.
Peki merkeze haber vermedi diye mi öldürdün adamımı?
Tek haberdar olmadığın yukarıdakiler değildi Aslan amca. Adamın sana ihanet etmeye başlamıştı.
Nereden biliyorsun dedim.
Ya numara yapıyorsun ya da gerçekten ihtiyarlamaya başladın Aslan amca. Gazetedeki ilanlara bakıyordum bir gün. Her zamanki gibi. Bir ilana rastladım. Dikkatimi çekti. İlanda Kıbrıs-Mersin arası sefer yapan feribotlarda ikinci kaptan olarak çalışacak, deneyimli, yakın yol vardiya zabiti Klas 2 aranıyor yazıyordu. İlan tümden kötü hazırlanmış bir şifreydi. Bir kere Klas 2 vardiya zabiti için önerilen iş küçük bir işti. Bunu çok rahat 3. 4. klasta denizciler yürütebilirdi. İkincisi ise ilanda verilen telefon numarası İstanbul'a ait değildi. Mersin'e aitti. Hemen aradım. Numara yanlıştı.
Başka?
Telefon numarasının banka hesap numarası olduğunu çözmekte zorlanmadım. Ama benim için zor olan bankanın ismini bulmaktı. Şifre varyasyonlarıyla Grand Bank of Larnaca Cyprus'a ulaştım.
Bankayı hack ettiğimde karşıma sadece bir şifre çıktı. S2.
Allah kahretsin.
Binbir zorlukla KGT'nin ağının içine girdim. S2'ye dair bir ipucu bulamadım. Ancak karşıma başka şifreler çıktı. Onların Karahanlı suikastı ile ilgili olduğunu çözdüm. S, yani salon. Salondaki elemanlarından ikincisi. Birincisinin barona en yakın elemanın olduğunu çözmek kolay. İkincisini ise suikastin bantlarından çözdüm. Teröristi eterne eden adam. Yerdeki. Adamını ben çözmüşsem, hem de kasetleri bir kere seyrederek, baron haydi haydi çözmüştür. Ben onun kendi ölüm provasının bantlarını seyretmeden uyuduğuna ihtimal vermiyorum. Adamını sorguladım. Senin veya KGT'nin kimliğini henüz onlara satmamıştı. İşe küçük küçük başlamıştı. İlk işi nasibin birdi.
Keşke bana bildirseydin. Ben daha geniş kapsamlı bir sorguya alırdım.
Senin satılıp satılmadığını yüzleştirmeden nasıl bilebilirdim ki?
Sen ne demek istiyorsun?
Sen adamının ihanetini bekler miydin? Ben de senin ihanetine ihtimal vermezdim. Ama yine de işimi sağlama aldım. Sen de eğer işini sağlama alsaydın, kötü köpek sürüye kurt getirmezdi.
İlk cümlenle anladım ki sadece adamın ihanet etmiş. Ve onu öldürdüm.
Bizi çok zor bir duruma düşürdü hain şerefsiz. Benden alenen kelle istediler.
E beni verseydin? Aklımdan hiç geçmedi deme.
Artık ayıp ediyorsun ama.
Niye? Daha önce de içine ediyordum Aslan amca. Ama sıkma canını. Uyuşturucu nasibin birin içinde değildi.
Ne?
Nasibim iyi bir yemdi. Hem konseye hem bize.